Herkese merhabalar. Bir böyle vlog arası vermiştim. Şimdi devam ediyoruz vlogları tabii ki de. Çünkü vlogsuz olmaz biliyorsunuz. Şimdi dışarı çıkacağız. Şöyle bir alışveriş tarzında bir şey yapacağız. Çünkü kuponlar, kuponlar her taraftan bana indirim kuponları yağıyor. Ben de kendimi tutamıyorum indirimlerde alışveriş yapmamak için. Yani yok. İndirim oldu mu ben o fırsatı kaçırmamak istiyorum. Böyle farklı bir psikolojideyim diye saçmalamak istiyorum daha fazla, neyse. Çıkıyoruz ya, şimdi dedim ki Göktürk'e bak senin beğeneceğin şekilde giyindim. Üstümde bir tane <laughs> çıktı mı New York gri bir süveter gibi bir şey var. Altımda da şöyle bir tane ne derler, bej renginde bir tane pantolon, iş pantolondu. Şimdi dedi ki ben de şimdi senin beğeneceğin şekilde giyineceğim dedi. Wow! Hemen döndürüyorum kamerayı. Hey ya!
Oldu mu?
Çok yakışıklısın. <laughs> Yırtık.
Evet, çünkü ben seni tanıyorum.
<laughs>
Bu mu benim istediğim?
Evet. İş pantolonu. <laughs> Çoraplarım çok şık. İş pantolonu üstüne bir süveter.
Yani pantolonla çorap arasında bir boşluk bile var ya.
<laughs> Yok, o ayakkabı bot giyeceğim o zaman şey olacak, kurtulacak.
Sen her zaman ayrı bir güzelsin karıcığım.
<laughs>
Ama şu anda izleyicilerimiz bir şaşırdı lan, bu adam ne kadar
Evet, yalnız şaşırdı. Bu pantolon bu kadar yırtık mıydı? Ben de şaşırdım. Şu tarafta özellikle.
bu adam ne kadar fitmiş ya dedi. Wow.
<laughs> Ya.
Adama ne oldu ya? Bir çirkin güzelliği var dedi ya.
<laughs>
Hala bu lafa takılmışım.
Bir kişi ya. Bir kişi yorum bıraktı Göktürk.
Bir kişi öyle bir yorum yazmıştı lan, ne diyor diye benim kafam döndü yani. Çirkin güzelliği var ne demek.
<laughs> İltifat, iltifat o.
Neyse, gülen surat, aşağıya gülen surat bırakabilirsiniz eğer beğendiyseniz. Ve daha sonra Ali Rıza Tuncer gibi kendi Instagram sayfamı açıp fashion blogger olabilirim.
<laughs>
Ne oldu Ali Rıza?
Ali Rıza'ya çok selamlar.
Aa, oğlumu dur bir dakika, dur oğlumu da alayım.
<laughs> Bu da son aksesuar mı?
Ha!
Ay benim bir tanem ya. İşte birinci belli, ikinci kim?
Tabii ki Rüzgar.
Ay bir... <laughs> Merhaba bir taneciğim. Merhaba kuzucuğum, nasılsın? <laughs> Ya çok tatlısın her zamanki gibi. Üstündekiler çok yakıştı. Çok tatlı bakın. Bir şeyimiz var. Ne derler buna? Tulum gibi. Ne dersin? Sen pek mutlu değilsin galiba ama. Kıyamam sana bir tane. Kıyamam sana, uykumuz geldi herhalde bizim. Uykumuz geldi. Evet. Eve geldik, dinlendik. Çayımız şu anda demleniyor. Peki şu anda sizlerle ne paylaşayım diye düşünürken aklıma Rüzgar'ın ilk kelimeleri geldi. Ne söylemişti? Şimdi ilk söylediği kelimeyi gösteriyorum size.
Arkasından peki ne söyledi diyecek olursanız o gelsin. Kahve mi istiyorsun sen de? Benim kahvem nerede mi diyordun? Hani benim kahvem? Bana da kahve verin. Hani? Hani benim kahvem? Evet mama. Beyefendi onun arkasından tabii konuşmaya devam etti. Aklınıza gelebilecek bütün kelimeleri, <laughs> harfleri, heceleri söyledi fakat kendisi bir anne demedi arkadaşlar. Demedi yani. Nedir bu? Nasıl dedirteceğim? Aşağı yorumlar kısmında annelerden tüyolar bekliyorum. Artık kulağına şey yapmadığım mı kaldı, fısıldamadığım mı kaldı? Anne geldi diye uyandırmadığım mı kaldı? Nasıl artık neler neler denedim ama kendisi anne demiyor. Yapacak bir şey yok. Sanırım bunu kabul etmem lazım ama eğer böyle şeyleriniz varsa, tüyolarınız varsa onu bir paylaşın da anne dedirtelim kendisine artık. Ne dersiniz? Rüzgarı yatağına koyduk. Bakın anında yan dönmesi artık. Şuna bak, tripler bir de kendi kendine takılıyor, uykuya dalmıyor falan. Her neyse, önümüze de cheesecake'lerimizi aldık. Şurada Red Velvet'imiz. Red Velvet. <laughs> Kırmızı kadife. Şurada da muzlusu var. Çaylarımız hazır. Karşımızda Grey's Anatomy.
Don't.
Yanımda <laughs> bir yakışıklı. Şimdi öyle gecemizi sonlandırıyoruz. Videoyu kapatmak için buraya geldim. Orası çok loştu. Çok böyle renksiz kalmıştı. Say bye.
Çekiyor musun beni de?
Evet, sen de varsın.
Diyecekler ki ne yapıyorsun, yerde oturuyorsun Göktürk abi diyecekler. Bizim oraların kültüründe var böyle, biliyor musun ondan?
Köylük. <laughs> Otururuz biz ikimiz de yere otururuz ama Göktürk daha çok yere oturmayı çok sever. Evet, videonun sonuna geldik. Çok teşekkürler izlediğiniz için. İyi ki yolunuz bu videoya düştü, izlediniz. Aşağı yorum bıraktınız, bizi mutlu ettiniz belki de. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın diyoruz. Hoşçakalın, bay bay.